Yeni işin hayırlı olsun.
Pilav ayran.
Yeni işin hayırlı olsun.
Önüne çek lan. Pilav ayran. Ne kadar abi?
5 lira.
Pilav ayran 5 lira. Pilav ayran 5 lira. Önden şey yapsana.
Harbiden ya valla. Geldi yani.
Pilav ayran 5 lira. Kanka önden al önden.
Güneş var arkada, o yüzden pek iyi çekmiyor.
Ha. O zaman arka döneyim mi?
Arkaya doğru dönsen daha iyi olur.
Ne tarafa gideceksin abi sen?
Ha bu tarafa.
Ha. O zaman tamam gidelim o tarafa doğru. Oradan biz geri döneriz. Biz seninle beraber geri döneriz oradan.
Böyle iyi ya.
Ha?
Böyle iyi.
Valla. Biz oradan geri döneriz seninle beraber.
Yeni teknoloji. Yeni keşfetti. Abi hızlı gidiyor ha.
Çok hızlı gidiyorsun ya.
Ha?
Çok yetişemiyoruz.
Haydi haydi.
Devirmeyesin ha.
Ha?
Devirmeyesin. Devrilmesin.
Devrilir mi ki?
Tabii.
Sen bunu nasıl çeviriyorsun ya?
He?
Sen bunu nasıl çeviriyorsun?
Şöyle.
Ön tekeri kaldıracaksın.
Ha. Ağırlığı buraya vereceğim. Şöyle ha.
He? Bazen de geriye doğru düşüyor.
Bir de oradan böyle geleyim mi?
Yeter ya.
Yeter mi? İyi tamam.
Bırak adam pilav satsın ya.
Hadi abi. Satamadık ama neyse. Hadi abi kolay gelsin.
Hadi sağ ol.